Love me, love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhabalar. Bugün yeni serimiz Ayşegül'den maçlara yoruma başlıyoruz. İlk maç Ankaragücü Başakşehir maçı. Maç öncesi baktığımızda Başakşehir ikinci ama puanı birinci Trabzonspor ile aynı. Ankaragücü 17. Bu durumda Başakşehir'in galibiyeti daha yakın diye düşünüyoruz. Başakşehir'in son 5 maçından 4 galibiyeti, 1 beraberliği, Ankaragücü'nün 1 galibiyeti var. Bir takım şampiyonluk mücadelesi verirken diğer takım kümede kalma mücadelesinde. Maç başında Başakşehir kazanan takımı bozmadan çıkıyor. Ama ilk yarıya baktığımızda Ankaragücü'nün daha hırslı olduğunu görüyoruz. Maçın 30. saniyesinde Başakşehir hızlı çıkarak atak yakalıyor ancak offside'li kesiliyor. Maçın ilk dakikalarına Ankaragücü topa hızlı baskıyı tercih ediyor. Başakşehir ise önde baskı yaparak rakibinin hata yapmasını bekliyor. İlk 3 dakika orta sahalar çok rahat geçiliyor ama sonrasında pozisyon yerleşimleri oturuyor. 7. dakikaya geldiğimizde Ankaragücülü oyuncu Paz'dan rakibine hiç temasın olmayan bir müdahale yapıyor. Bunu sarı kartla cezalandırması gerekirdi. Bu dakikalarda Başakşehir önde. Çok adamla atak yapmaya çalışıyor ama etkisiz kalıyor. Dakika 10 olduğunda Çekirtel gibi tecrübeli bir oyuncu kendisine yakışmayacak geç bir müdahale sonrası Ankaragücü'ne penaltı kazandırıyor. Penaltının başına Rodriguez geçiyor ve direkt dibine güzel bir vuruş ile takımını 1-0 öne geçiriyor. Çekirtel bu pozisyonda gördüğü sarı kart ile gelecek hafta oynanacak Galatasaray maçında cezalı duruma düşüyor. Golün ardından Başakşehir hızlı çıkıyor ve Crivelli ile gol deniyor. Ancak Ankaragücü defansı topu çizgiden çıkartıyor. 15. dakikada Başakşehirli oyuncu Mahmut Ankaragücü oyuncusuna küçük bir uçan tekme uçuşu yapıyor. Bana göre bu hareket sarı kart olmalıydı. Çünkü sakatlık olabilirdi. Burada sarı kart çıksaydı Mahmut da gelecek hafta cezalı duruma düşecekti. Başakşehir her zamanki gibi kendi ceza sahasında topu fazla çevirerek rahat davranıyor ama bazı hatalar da yapıyor. Maçın ilk yarısında Başakşehir'de tek diren oyuncu Visca. Defans arkasına güzel sarkışlar yapıyor ama Visca'dan alıştığımız vuruşları gerçekleştiremiyor. Dakika 21 olduğunda Hüseyin Göçek yine kartsız bir faulü kartsız olarak geçiyor. Bu faul sonrası Ankaragücü kullandığı serbest vuruştan topu ağlara gönderiyor. Ancak VAR'a giden pozisyon offside olarak iptal oluyor. Benim görüşüm top Lukasic'e değmediği için Ankaragücü'nün gol yenmiş oluyor. Maçın bu dakikasına kadar Reşit Akçay'ın derste iyi çalıştığını görmüş oluyoruz. Bu dakikadan sonra Ankaragücü defansa çekilip hızlı çıkmayı tercih ediyor. Genelde Başakşehir rakip alanda pozisyon almayı tercih ediyor. 40. dakikaya geldiğimizde Lukasic topu zamanında vermediği için sarı kart görüyor. Ama sert pozisyonları atlayan Hüseyin Göçek bu pozisyonda basit bir sarı kart ile Lukasic'i gelecek maç cezalı duruma düşürüyor. Başakşehir kalecisi Mert 45+1'de taç çizgisinde çok basit bir pas hatası yapıyor. Ancak Ankaragücü takımı bu pozisyonda çok yavaş kalıyor. İlk yarı 1-0 Ankaragücü üstünlüğüyle bitiyor. Başakşehir maçı küçümsemiş bir konsantrasyon eksikliği içinde. Ankaragücü maçın analizini iyi yapmış görünüyor. İkinci yarıya geldiğimizde iki takım da daha hızlı gözüküyor. Cılız ataklar gerçekleştiriyorlar ama etkili olamıyorlar. 48. dakikada Fatih sarı kart görüyor. Hüseyin Göçek ilk yarı vermediği kartları bu yarı vereceğinin sinyallerini veriyor. 52. dakikada Visca Ankaragücü kalecisi Ricardo'yu yine geçemiyor. 55. dakikada Başakşehirli oyuncu Demba Ba yerini Robinho'ya bırakıyor. Bu değişiklik çok doğruydu. Çünkü Demba Ba çok etkisizdi. Ayrıca çıkarken bir sakatlığı olduğu da görünüyordu. Robinho maça hızlı başlıyor. Tecrübesini ve kalitesini gösteriyor. 59. dakikada hızıyla adam eksiltip çektiği şut kaleciden dönüyor. Dönen topu Aleksic tamamlıyor ve beraberlik golünü buluyor. Bu golden sonra Başakşehir maça inanmaya başlıyor. 61'de Aleksic ve Rodriguez karşılıklı gerginlik sonrası sarı kart görüyorlar. Pozisyon gereği olmayan bu saçma hareket ikisine de yakışmadı. 64. dakikada Okan Buruk Ankaragücü kulübesi sarı kart görüyor. Bu da enteresandı. 65'te Kitsiou sarı kart görüyor. Hakem kartlarını ikinci yarıya sakladığını kanıtlamış oldu. Başakşehir baskıyı artırıyor ve atakları gelişiyor. Ankaragücü de hızlı ataklar yapmaya çalışıyor ama net pozisyonlar bulamıyor. Dakika 72'de Mustafa Reşit Akçay oyuncu değişikliğine gidiyor ve oyun tutmaya çalıştığını gösteriyor. Ancak Başakşehir orta sahayı hızlı geçip ceza sahası dışından vuruş ile gol buluyor. Visca kendinden beklenen vuruş ile golü yapıyor. Ankaragücü önceki pozisyonda el ile oynama itirazı yapıyor ama müdahale temiz görünüyor. Başakşehir 2-1 öne geçiyor. 76. dakikada Crivelli bir sarı kart görüyor. Hüseyin Göçek kart terazisini tutturamadığını burada bir kez daha gösteriyor. Pozisyon gereği düşerken çarpması sonrası sarı kart görmesi hiç adil olmadı. Reşit Akçay hücuma yönelik değişiklikler yapıyor. 80. dakika sonrası orta sahalar iyice düşüyor ve çok hızlı geçiriyor oluyor. İki takım da çeşitli pozisyonlar buluyor. Ancak Başakşehir daha baskın görünüyor. Dakika 90'da Mert'te hızlı olmadığı gerekçesiyle sarı kartlılar kervanına katılıyor. Sonrasında çok pozisyon olmuyor ve Başakşehir maçı alıyor. Şampiyonluk yarışını sürdürüyor. Gelelim maçtan akılda kalanlara. İlk yarı iyi başlayan Ankaragücü'nün ikinci yarı nefesinin yetmemesi dezavantajdı. Ancak ilk yarıdaki temiz gollerin kesilmesi Ankaragücü için çok şanssız bir andı. İkinci yarıda Başakşehir ancak gol sonrası maça inanabildi ve kadrosunun gücünü göstermeye başladı. Hüseyin Göçek'e gelirsek, kimisi gerekli, kimisi gereksiz. Sarı kart yağmurundan az oyuncu kurtulabildi. Benim yorumlarım bugünlük böyle. Gelecek maçta görüşmek üzere.